Zombie Apocalypse.
Jane'i aldık ya.
Yetmez mi ya? Bugün polis departmanı kalabalık mı acaba?
Kalabalıktır.
Olsun, biz şerifiz, biz daha kalabalığız.
Bak onu doğru dedin.
Eyvallah.
Onu doğru dedin.
Biraz sıçıyormuş gibi konuşuyorum ama kusura bakmayın.
Sıçıyor mu peki?
Yok.
İyi.
Yaklaştım da be.
Selamun aleyküm.
Sen at bakayım.
Atayım abi.
Gel gel.
Selam.
At bakayım.
Oo arkadaşlar.
Zarı at, zarı at, at.
Kumar mı oynatıyorsunuz
Ver bakayım şunları. Ver şunu.
Al ver şu zarları amına kodum.
Hadi hadi yapalım hadi.
Şu zarları şimdi.
Bir dakika. Pistol çekin.
Pistol çek, pistol. Pistol çek kardeşim.
Pistol çek.
Tamam, yoksa hiçbir şey çekmiyorsun.
Okey, tamam.
Tamam, vurulmuyor.
Salih Baba aşırı yollamış. Niye tu yedim anlamadım. Senay Yıldız.
Seni şu an kurşuna diz.
Zaun. Ne dedin amına koyayım?
Tamam.
Bu nasıl bir baş?
Tamam sen. Tamam, hepiniz düzgün sıraya geçin
İyi misin?
Sövdüysen amına koyayım.
arkadaşlar.
İyiyim, hadi başlıyoruz.
Hadi bakalım.
Gelin hepiniz sıraya.
Ben şunlara yemek verip geliyorum.
Aa benim lan yapabilecek var mı? Daha önce yapan olur mu bunu?
Ben yapmadım da.
Koyayım, hadi
Ya sen yap, ben hiç uğraşamam şimdi onunla.
İşten başladım.
Özlemişsindir zaten, özlemişsindir.
Hiç özlemedim.
O kadar mı?
Oğlum banka soymanın neresini özleyeyim ya?
Aha. Komiserim.
Sorun yok, sorun yok.
Tamam komiserim.
Alarmlar bozulmuş, alarmlar bozulmuş.
Tamam komiserim. Şefim. Ben şefim bundan sonra.
Hallediyorum burayı.
Tamamdır komiserim. Devrem, duyuyor musun beni?
Duyuyorum, duyuyorum.
Devrem şimdi sen sağdan ben soldan.
07 24 70 73.
Komiserim de önden. Şey yapıyoruz. Gangbang.
Üst üste mi?
Yok oğlum, niye üste binelim?
07.
Yok mu şöyle 3 tane dayıyı üst üste koyup şey yapmamız?
Abi çok uykum var, göremiyorum.
Yok, öyle bir şey yok. Hayır, Tamam, onun kafasını fazla karıştırma.
Komiserim.
Bir sessiz, bir sessiz lan. Zaten göremiyorum. Anasını sikeyim. 07 24. Oğlum ben mi göremiyorum ya? Aa, üstündeydim. 95 20 98 51 95.
Az siktir, kaçırdık, üstündeydim.
Gelseniz oğlum, bir kişi daha gelmesi lazım. Alo arka tarafa.
Aşağı geleyim mi? Gel,
Evet, bir zahmet olacak. Zahmet olacak, gel.
Altımızdan başka kimse yok değil mi? Ayıp oluyor sonra.
Abi bir şey söyleyeceğim, göremiyorum.
Söylerseniz bana.
95 20.
Geldim.
Ananı sikim, bir de aşağıda yapacağız bunu ya.
Anlat anlat. Hı hı. Hı hı.
Yine göremedim.
Hı hı.
Of, çok uykum var. 95 20 98.
Bir kişi
Aa, kaçtı. Tamam buldum.
Kapıyı nasıl açacağız? Normal gidecek miyiz? Hı hı. Okey. Hı hı.
Yüzüm bulanıklaşıyor ya. Oğlum 11 saattir yayındayım lan aşağıya.
Tamam.
Aşağı gel. Devrem sen yapar mısın tekli ve diğerine?
Yaparım yaparım yaparım.
İki tane masayı sen al, iki masayı sen al.
Tamam Devrem.
Kapının önünde durmayın ha.
İçeride 3 masayı alırız.
Tamam. Bana şefim deyin, şefim.
Tamam şefim.
Tamam şefim. Hacı Erman halletsin işini. Hacı Erman.
Hacı Ermen de başkomiser.
Hacı Erman mı?
Ha, Hacı Erman.
Ben şey olabilir miyim? Stajyer.
Stajyer misin sen?
Evet.
Tamam oğlum, tamam.
Bak şimdi
Ben emir almayı çok severim.
en kötü durumda teaser aldım. Rush'tan birisi olursa teaserlayacağım onu.
Tamam Rush B o zaman. Tamam Rush B. Anladınız mı şimdi? Komiser, şefim siz nerelisiniz acaba?
Fısıldayarak, fısıldayarak konuşun. Başını şey yapmayın Hacı Erman'ın.
Ananı sikim, ben niye enter'a bastım?
Ben Karslıyım. Kars.
81, ben niye enter'a bastım ya? Abi
Nereymişim?
Karslı.
Neresinden?
Kars'ın içinden.
Sen Sivas'ı seyret.
Ben yok yok. Tren yolu geçiyor bir tane ilçeden Kars'ta. Küçük nere? Oralıyım ben işte. Tren yolu oradayım.
koyayım, hayalim ya.
Tabii tabii orada çöl var. Orada doğdum ben. O yüzden şerifim.
Oo.
Tabii ya.
Kars nerede? Türkiye'de değil miydi?
Ne durumdasın baştaki?
Ha, Türkiye şey var.
Vallahi banlansın artık ya. İfade modunu alsanıza.
T şerif var orada. Türk şerif var.
Orada çöl mü var?
Nerede?
Başı ne durumdasın? Rehine başı.
Bok mu kadın abi?
Siktir amına.
Açıyorum, hazır mısınız? Karşıya girecek belli mi?
Ben.
Belli belli evet. Şef.
Tamam, karşıya girecek belli, okey.
Şefiniz gidiyor. Ben mi gidiyorum ilk başta?
Aa, bir şey söyleyeceğim.
Bekle, bekle, bekle.
Üstünüzde boş yer varsa altında mücevheri alsın. Üstü boş olan var mı?
Hani?
Benim de 65 kiloyum ben.
60 kilo falan var 60 kilo ben 60 kiloyum.
Ya çocuğu kaplumbağa çorbasını ver içsin ya.
65 kilo. Oğlum çık çık çık.
Aferin bak bak rehine bile rehineyi düşünmüyor ama.
Ha, dışarı çıkalım mı?
Sakin olun, sakin hallederiz. Sakin, yok yok gerek yok.
Ben de çok da değil ya.
Tamam tamam.
Koşacağız hadi. İlk ben
Ben
Gel gel, ne
gireceğim, ilk ben gireceğim.
Hatta buraya
120 saniyemiz var.
tamam tamam. İkisini de ben alıyorum.
Beni takip et sen, arkadaki stajyer.
Ya polis vermiyorsa vermesin.
Beni takip et.
Yapacak bir şey yok. Dobecim
Gel abi gel abi.
Allah Allah.
Ben altın veya elmas almıyorum.
Okey. Ben parayı alıyorum, sen altın veya elması sen al. Hacı şey.
Stajyer, tamam ben
Ben çok doluyum. Ben çok doluyum.
Evet, ben de doluyum biraz. Ben de para alayım.
Bırakın yere.
Alabilir miyim?
Bırakın yere. Paraya geçtim.
Elmasları alıyorum.
Tamam tamam.
Al hadi al.
Üzerimde 20 kiloluk boş yer var, alabilir miyim?
Olamazsın.
5.
Cebinden bir şey at yere doğru.
Ne yapacağım oğlum, ne atacağım?
Çelik yelek bir şey at işte.
Oğlum atamam, aldım artık.
Alırsınız tamam neyse.
Al alabildiğini.
Deneyeceğiz.
Kaç kilo tanesi?
Vallahi.
50 gram bile.
Şey yapamıyorum ben.
Alırsın alırsın.
Çantamı geç açıyorum. Ne oluyor ya?
Sıkıntı yok.
50 saniye var.
Tamam yaptık, sakin. Yavaş sakin.
Lan aldı oğlum, bu hafifmiş. Lan niye bana kastırdınız kendimi?
Ne bileyim ben.
Ben ne bileyim ya.
40 saniye var, çıkarsın.
Kastırma kendini. Bırakma kendini. Abi atma şu İzmaritini denize.
Ah.
Sağ ol.
Çık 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 çık. Yukarı.
Topladım topladım kaçırdım.
Direkt yukarı koşun, direkt yukarı koşun.
Çıkın çıkın yukarıya. Direkt koş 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 koş.
Geldim geldim.
Koşuyorum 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 koşuyorum.
En başa, en başa doğru başa.
Herkes çıktı mı? Herkes çıktı mı? Okey.
Geliyorum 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 geliyorum.
Arkadaşlar 10.04 anlaşıldı durum tamamdır.
Gelin.
Tamam 10.04.
Biz hallettik, bitirdik işi.
10 10.01.
10.04 10.04 tamam.
Bitti mi? Bitti mi?
10.04.
Evet, 210.
10.04.
Tamam şimdi 4 tane rehinemiz var.
Stajyer arkadan
İstekleri söyleyin.
Bitti mi lan?
Biz mi söylüyoruz?
Yani bu kadar kısa.
Bir. Helikopter istemiyoruz.
Eyvallah.
Helikopter kesinlikle istemiyoruz. Bunu anlamış olmaları lazım.
Helikopter kesinlikle istemiyorsun.
Yani iki tane rehine veririm helikopterin kesinlikle kalkmaması sonucu.
Yo. Ben helikopter istemiyorum. Teklifiniz nedir?
İstemiyoruz yani.
Bu rehine için keşke bir tane rehine için diye.
Direkt
Bu rehine için M4 istemiyorum.
M4 istemiyoruz deyip çıkalım ama.
Yapma belki.
Taraya taraya
Bir dakika dur. Tam karşı.
Güvensiz çıkış moruk.
Evet durun, açık kapıyı açıyorum ben. Size gelmeyin mi?
Hazır mısınız?
Ben şahsen hazırım. Siz bir rehineye silah doğrultun isterseniz ha.
Hazır mıyız? Çıkabilir miyiz?
Evet.
Tamam doğru
Sen beni al kucağına şimdiden.
Çıkabilir miyiz?
Sen şimdiden al diyorum.
Senegal ellerini kaldır.
Aa Müjgan bilgisayarı kapatıyordu.
Herhangi bir şeyini almadı değil mi senin telefon telsiz?
Bilgisayarı kapatsam var ya.
Rehine sol tarafa doğru.
Tamam geç hadi. Geç rehine geç, gidiyoruz hadi.
Hadi arkadaşlar boş yapmayın be.
Rehine geç. Doğru diyor adam.
Yaz yapma.
Kaytan bıyık.
Efendim.
Yaparsam ne olur lan?
Eyvah.
Keko.
Yalatırım sana.
Abdullah'ı yerim seni.
Caz yapmayalarım yarrağını.
Sus oğlum, ne diyorsun ya?
Bir.
Kemerleri bağlayın şimdilik.
2, 4, 6, 8 kişi var en az.
Ananı sikeyim. O ne lan, kaldırıma çarptık amına koyayım.
Ya dakika bir gol bir amına koyayım.
Biraz dolaş bence ya istersen.
Oğlum kaldırıma çarptım.
Ya direkt girebiliriz, dert değil o.
Bu arabayla kaldırıma değme.
Evet evet.
3 araç var. Dördüncü araç nerede lan? 4 araç vardı.
İnerken sakın ağır çekmeyin, orada çekeceğiz ağırı. Molotofçular kimler? Hazır mı molotofçular?
Evet, Ben hazırım ben.
Hazır.
İstiyorsanız fırlatayım şimdi, patlatayım tersini.
Hayır hayır.
Çıkış yaptık. Dolanıyoruz şu an. Mücevhercinin o taraflardayız.
Tam aşağı inerken yapabilirsin bunu bu arada.
Ben garip görüyorum, ineceğimiz zaman söyleyin yani.
Ben mi?
Geldiğimiz zaman.
Tamam, sıkıntı yok.
Tamam.
Tam aşağı inerken o girişi adamın birisi mi düştü bizden?
Peki.
Tamam, indiğinizde bana haber verin, bir de sıkarken haber verin.
Bankaracı almışlar birileri.
<laughs>
İniyoruz. Okey, bekliyorum.
Sağlıyoruz.
Yapma.
Öyle değil, öyle değil, öyle değil.
Bu çocuk gerizekalı ya. Bu çocuk mal.
Amına koyayım, bana planı böyle anlattınız.
Atma oldu bu. Mustang'e üstüne. At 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 at. Yandı onlar, yandı. Çekin AK'leri.
Gel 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 gel.
Alın pozisyonları. Orada durmayın, göstermeyin.
Koş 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 koş.
Götü götü.
3 tane düştü.
4. Zırh basacağım. Durun bekleyin.
Arkası yanıyor, gitme. Arkaya gitmeyin. Yanıyor arka.
Bu da düştü. Dikkat et, dikkat et.
Üste kaçtı bir tanesi. Paramparça ettim.
Yukarıda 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 var.
Zırh basacağım, arkaya doğru, arkaya doğru.
Bunları alın. Dur şu an bir şey alma, sakin. Sakin. Bir şey alma.
Ah!
Hiçbir şey yapma, hiçbir şey yapma.
Çıkın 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 buradan çıkın bir bekleyin bekleyin. Sakin. Zırhımı değiştireceğim bir.
Aldım bir tane.
Tamam, bekliyoruz.
Bunları alın, çıkın artık. Yanmayın yanmayın. Dikkat edin, yanmayın.
Çelik yelekteyim. Helikopter geliyor.
Gelsin buraya mı inecek adam? Dikkat edin.
Dikkat et, dikkat et, dikkat et, dikkat et.
Evet, yelekteyiz, dikkat et.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Bir tanesi var orada. Onlar merdivende moruk.
Molotofumuz var mı? Bir tane daha sallayın merdiveni molotof.
Var, sallıyorum.
Tuvaletin üstünü arıyorum, bilginiz
Ne tarafa?
Adam akıllı salla. Merdivenin oraya.
Patlatıyorum aracı. Bir tane daha var.
Hadi oğlum.
Çok girme girme girme.
Sola doğru atsaydın keşke.
Sağa doğru at.
Bak burası yanıyor, dikkat edin, yanıyor, dikkat edin.
Evet. Sönüyor, sönüyor, sıkıntı yok. Sönüyor bazı tarafları.
Aşağıya dikkat edin, tersten gelebilirler.
Aşağı bakıyorum, aşağı bakıyorum şu an yandan.
Vardı herhalde.
Tamam, ne yapıyoruz, karar verin. Çıkalım mı hep birlikte? Oh, yanıyor mu ne? Bana sıkıyor, bana sıkıyor.
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin.
Silah aldınız mı?
Ey ben burada kaldım ha, bilginiz olsun.
Tamam,
Arkada ses var. Bekle, koruyorum seni.
Geldi.
Çıkartmam onları, onları çıkartmam, merak etme, bakma, bakma, bakma.
Tamam.
Gidiyoruz bu taraf, bu taraf, bu taraf.
Milo hızlı gelmeniz lazım, arkadan basacağız.
Oğlum gelmeye çalışıyorum, bir saniye.
Geliyoruz sakin. Beklemede kal.
Kuzey orayı koruyun yeter.
Oğlum bu çar niye koşmuyor?
Kuzey memuru yanınıza geliyorum. Siz çok aşağı indiniz. İyi misiniz?
Olumlu görüş almak için kaçmasınlar diye. Bir kişi gördüm.
Anlaşıldı.
O zaman iki taraflı girelim. Başına gitme.
Oğlum bir anda ortalarında
Geliyoruz size doğru, dikkatli olun. Sağ sağ.
Arka tarafın durumu ne?
Sağ olun, gel.
Elinize. Sonra alamazsınız, şimdi alın.
Burada bir sorun yok da.
Açıktan koşmayın.
Arabayla tünel edip arkalarına dolaşabilirim.
Şu an ben ön tarafa
Tamam şimdi bak, hayır dinleyin, olayı dinleyin. Orada bizi orada görmesinler. Buraya kavuralım. Kaçtığımızı sansınlar. Hiçbir şekilde göstermeyin. Hiçbir şekilde göstermeyin. Arkalarsa öne koşarız hep birlikte. Hiç sorun yok. Sakin kalın.
Merdivenlere biraz bakalım diyorum moruk ha.
Bizi geri çekilmiş sansınlar. Okey misiniz?
Çıkışları.
Kim sıkıyor onları?
Ne diyorsan okeyiz bro.
Tamam hadi göstermeyin, bu tarafa göstermeyin.
Gidelim mi artık?
Okey.
Göstermeyin.
Biz bunları arkalayalım, ne diyorsun?
Hayır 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 hayır.
Devam edelim, devam edelim.
Burada kal, burada kal, burada kal, burada kal. Gel gel buraya gel. Alo. Şey burada kaldı. Yeşil kafa burada kaldı tek başına. Gelin buraya.
Geldim, ben buradayım.
Alın.
Ey ey tamam.
Gösterme, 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 gösterme.
Hayır abi, az kişi kaldı.
Ne bir kişi dinleyin abi.
Tam lider Belli.
Tamam. Tamam ben buradayım. Siz çaprazda kalın. Tamam mı? Göstermeyin hiçbir şekilde.
Gözünüzü seveyim.
Biri diğer de merdiven.
Fısıldamayın, fısıldamayın.
Ben diğer merdivendeyim. Bir merdiven boş.
Tamam, bir tane merdiveni biri tutsun abi.
Ben o bizim mavi arabanın orada sanırım şefi vurdum. Onda bir şeyler olabilirdi. Keşke onu alabilseydik lan.
Ya buradan hepsini vurarak çıkacağız ya.
Aç gözlülüğü bırakın abi. Şu aç gözlülüğü bırakın.
Vururuz. Bence hepsini vurur biliriz şu an.
Bence de vururuz.
Vururuz oğlum, dert etmeyin.
Okey gel gel gel, ben de gel gel.
Herkes mi? Herkes
Arabalara, arabalara.
Arkaya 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 arkadaşlar, arkaya. Pardon, pardon.
Abi ne bileyim.
Gelin takip edin beni.
Onlar ölüsünü almaya kalkmasınlar. 3-4 tane ölü vardı orada.
Tercih gitme. Bizim araba ne taraftaydı lan, bu tarafta mıydı?
Fısıldamayı unutmayın, fısıldamayı, fısıldamayı.
Ben diğer merdivendeyim, bir merdiven boş.
Tamam, bir tane merdiveni biri tutsun abi.
Ben o bizim mavi arabanın orada sanırım şefi vurdum. Onda bir şeyler olabilirdi. Keşke onu
Ya buradan hepsini vurarak çıkacağız ya.
Aç gözlülüğü bırakın abi. Aç gözlülüğü bırakın.
Ben
vururuz.
Bence de vururuz, bence de vururuz.
Vururuz oğlum, dert etmeyin.
Okey gel gel gel, ben de gel gel.
Herkes mi? Herkes mi? Herkes mi?
Arabalara.
Arkaya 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 arkadaşlar, arkaya. Pardon pardon.
Abi ne bileyim, yanlış taraf zannettim, pardon.
Onlar ölüsünü almaya kalkmasınlar.
3-4 tane ölü vardı orada.
Bizim araba ne taraftaydı lan, bu tarafta mıydı?
Evet o taraf, o taraf.
Tarafta gel. Yanlış.
Hayır orada değil, gel.
Orada mı?
Tren geliyor.
Arkada.
Aşağıdalar, aşağıdalar, aşağıdalar.
Gel gel, bu tarafa gelin, bu tarafa gelin. Buraya doğru.
Diğerleri de gelecek. Diğerleri gelecek üstten. Üstten gelecekler.
Yardım edin, üstte kaldım. Yardım edin, üstte kaldım.
Gel aşağı.
İyi misiniz? Çok kötüyüm ben.
Ya abi.
Bana
Yani aşağıya tutun dedim ya. Heh.
Üstüne dikkatli ol. Buradan yukarı çıkmadılar değil mi?
Pardon, buradalar.
Burada.
Aşağıya aşağıya.
İn aşağı, in aşağı.
İki düştü.
Bilgi verin.
Devam.
Basıyoruz.
Devam.
Gel gel gel.
Ben gidiyorsunuz. Yavaş.
Düştü abi.
Gel.
Çık.
Burada.
Tamam.
Koş yukarıya koş.
İyi misiniz? Çok kötüyüm ben.
Adam gitmiş.
Bana... Ya. Düştüm. Abi sarmayın. Hiçbir şey gözükmüyor ki.
Düştü tamam.
Ah. Hepimiz düştük.
Bir daha düştü. Oğlum bana ne sıkıyorsun lan? Burada önümde.
Yok, düştüler galiba.
Var var, önümüzde önümüzde, benim önümde bir tane var.
Tamam, geliyoruz.
Yelekteyim.
Düştü biri,
Koru beni, koru beni, yelekteyim. Sakin, sakin, sakin. Sakin olun. Arkadaşlar sakin, sakin. Sakin, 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 sakin.
Bir daha düştü.
Düştü, bize sıkma, bize sıkma. Bizden sıkmayın arkadaşlar, yeter.
Bekle bekle.
Ne? Durun durun. Ne?
Yani bu bayılma.
Ben tamam.
Biri daha düştü.
Sorgulama.
Abi rushladılar ya. Abi nasıl rushladılar ya? Oğlum.
Durum raporu.
Tamam, dikkatli olun. Arkanıza önünüze.
Ben alıyorum bunu da.
Tamamdır.
Toplamayalım Mülayim komiserim.
Toplayalım yerden. Aldım ben bunu.
Buraya toplayalım arkadaşlar bütün yaralıları.
Buraya mı toplayalım?
Ya oraya kadar
yukarı çıkaralım hepsini.
Değil mi? Yukarı çıkaralım.
Yukarı çıkaralım.
Tamam, bekleyin bakayım.
Burada duran aracın plaka sorgusunu yapar mısınız?
Bütün yaralıları bulmaya çalışın arkadaşlar.
Üstte var ya, bir 5 saniye daha beklesek bitmişti. Keşke bekleseydik. Oo. Oo. Basıp kaçsaydım amına koyayım keşke.
Şef yukarıda. Yukarı taşıyın arkadaşlar herkesi şefin yanına.
Bak şurada bir 5 saniye daha beklesek hani aldık sanırım ya.
Alsana arkadakini hadi. Niye elin boş?
Yemin edeyim.
Yukarı çıkar.
Kaçtılar mı?
İçi dolu.
John.
Keşke bekleseydik. Neyse, sağlık olsun.
Senin ananı
Birisi EMS çağırabilir mi?
Oh.
Ah.
Daha iyi olabilirdi, olmadı. Yapacak hiçbir şey yok. İfademi ondan çıkartabilirsiniz bu arada. Hiç sorun yok. 20 saniye slow koydum. Ha işte. Abi timingimiz çok kötüydü ya. Hiçbir şey, yapacak hiçbir şey yok. Şey var ya, bir 5 saniye beklesek sanırım alırdık ya. Aynen. Birazcık beklesek alabilirdik. Sarma zırh yenilemiyor abi. Abi ben yeniliyor diye içiyordum yani.
Fazla yaralı var ama.